Derin Adres. Dünyanın tepesindeki kavgadan gidelim. Ancak önce bir özür. Dün yazımın bir bölümünde KOCH ailesi sokaklar karışınca Trump'a destek vermek için sahada notu düşmüştüm. Doğruydu. Ancak yanlışlıkla birkaç ay önce ölen ve hayattayken çok aktif olan David Koch ismi üzerinden gittim. Kazak lokantasında gördüğümde sadeliği ile şaşırtmıştı beni. Aklımda kalmış olmalı ki asıl patron Charles Koch yerine onun ismini buraya taşıdım. Charles'ın dışında Bill ve Frederick de vardı. Bu biraderler A B D'nin tepesindedirler ve devlet gibidirler. Devam. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki savaşı yazıp çiziyorum. Türkiye'de ister istemez bu çatışmanın merkezinde. Kaçmak mümkün değil ve A B D tarafındaki aklı anlatıyorum. Diğer tarafta Çin, Politbüro ve İngiltere'ye uzanan oligarklar var. Bu hattı da çok yazdım. A B D'de ise en tepeye yerleşenlerden biri Koch'lar. Şöyle ifade etmek belki anlamayı kolaylaştıracaktır. Forbes listesine girmek için Koch'ların izni gerekir ve orada kalmak için de itaat. Kayıtsız şartsız Koch Plus'un yani o ailenin sözünden çıktığınız an bitersiniz. Koch'ların sözünden çıkmayanlar ve çıkanlar kim mi? Eskilerden Mehmet Emin Kara Mehmet, Warren Buffett, Jeff Bezos, Silvio Berlusconi, Edgar Bronfman, Michael Dell, Li Ka-shing, Carlos Slim, Agnew, Philip Knight, Richard Branson, Yuli Ofer ve dünyaca bilinen onlarca iş adamı. Listeye öyle isimler girer ki şaşırırsınız. Forbes'e girmek için ve orada kalmak için Koçların izni gerekir. Aksi yok olursunuz, silinirsiniz. Güç bu. Yıllar önce Washington'da gördüğüm David Koch inanılmaz sade ve gösterişsiz bir insandı. Ama ailece yönettikleri güç de ortada. Madem derin Amerika'nın içinde geziniyoruz, Çin ile kavgayı aktarmaya çabalıyoruz, o halde konuyu biraz daha açalım. Robert Lefevre çok ama çok önemli bir isimdi. Koch'ların babasının dostuydu, akıl hocasıydı. Şimdi asıl patron olan Charles Koch'un sözünden çıkmadığı isimdi. Tek isimdi. Robert Lefevre Amerikalı iş adamı olarak tanındı. otuz beş yıl önce ölse de fikirleri, planları bir bir hayata geçiyor. bin dokuz yüz seksen beş yılında Lefevre'in evinde bir buluşma gerçekleşti. Gina Haspel, Mike Pompeo, Steve Bannon, Jim Mattis, Robert Mueller gibi isimler Robert Lefevre'in son emirlerini almaya gitmişlerdi.
Robert Lefevre en azından vasiyetini açıklıyordu. Derin Amerika'yı bilen herkes o görüşmenin zirve olduğunu söyler. Buluşmadan sadece yirmi dört saat sonra Gina Haspel C I A'ya katıldı. Bunu isteyen kişinin Lefevre olduğunu aktarmama gerek var mı? Ertesi yıl Mike Pompeo West Point'ten birincilikle mezun oldu. Steve Bannon da aynı hafta Harvard'dan yüzde yüz burs verildi. Lefevre o gün Jim Mattis'e, "Sevgili Jim, otuz beş yaşındasın ve evlenmedin. Amerika Birleşik Devletleri için evlenmemeni istiyorum. Çünkü aile hayatı senin gibi birini duygusallaştırabilir. Bu çok ağır talebi yerine getirebilir misin?" dedi. Mattis bugün yetmiş yaşında ve hiç evlenmedi. Hatta sevdiği bir kadın vardı. Düğün günü bile belirlendi. Davetiyeler basıldı ama bir telefonla evleneceği kadından uzağa düştü. Robert Mueller, Başkan Trump'ı son derece sıkıştıran ve Beyaz Sarayı dar eden savcı. O toplantıdan sonra arkadaşları gibi onun da yolu açılıyordu. Robert Mueller o hafta Reagan'ın hukuk ekibinin danışmanlığına yükseldi. Gelecekte F B I'de görev yapacağını da o gün Lefevre söyledi. Gina Haspel, Mike Pompeo, Steve Bannon, Jim Mattis, Robert Mueller bugün derin Amerika'nın en güvendiği isimlerdir. bin dokuz yüz seksen beş yılındaki bu toplantı Lefevre için son buluşmaydı. Ertesi yıl hayatını kaybetti. Şimdi Lefevre gibi düşünen biri var. Charles Koch. Charles Koch çok ama çok önemli adımlar attı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de en güçlü kişilerinden birisi Charles Koch. Belki de en güçlüsü. Asla ve kat'a sadece zengin bir iş adamı değil. Derinlere uzanan ve her yerde eli olan biri. Türkiye'deki uzantılarını saymak istemem ama her yerde varlar. Çin'den Avrupa'ya kadar. Burada olmamaları mümkün değil yani. Christopher Leonard'ın Kochland, Koch Enstitüsü'nün Gizli Tarihi ve Amerika'daki Kurumsal Güç adlı kitabı, Koch ailesinin perde arkasında da ne kadar güçlü olduğunu anlatıyor. Kitaba sığmayan çok önemli noktalar da var. Ama bilen bilir ki Koçlar Koç Plus'tur, ahtapottur. A B D'nin ve dünyanın her yerinde güçlüdürler. Şimdi güncele gelelim. Savaşa yani. Yıllardır Koch ailesi Çin'i hedef alıyor. Çin'in önlenemez yükselişinde her ne kadar Amerikan sisteminin büyük payı olsa da aile artık bunu durdurmanın zamanı geldiğini söyledi. Zaten bunu dillendiren bütün isimler Koçların sahip çıktığı, yolunu açtığı kişiler. Hepsi de önemli yerlerde. A B D'de de Türkiye'de de. Christopher Leonard Koç ailesi için istediğini planlar ve yapar yorumunu yapıyor. Güç en çok Koç ailesine yakışıyor sözü de elbette önemli. Şimdi Çin'in merkeze konulması ve bitirilmesi için Koç ailesinin çok önemli kararları oldu.
Robert Mueller, Rusya merkezli davalarla aslında Çin sürecini başlattı. Rusya, Çin'in görünmeyen yüzüydü. Aralarında açıklanamayan çok önemli gizli bir ağ vardı. Daha doğrusu Rusya içinde Çin ile yürüyen bir akım vardı. A B D'nin Rusya'yı hedefe aldığı, oligarkların kara listeye çekildiği günlerde emir hep Koch ailesinden geliyordu. Mesela Putin'in yakın dostu Oleg Deripaska Koch'ların kara listesine giriyordu ve hayat onun için çekilmez oluyordu. Charles Koch yaşadığı sürece bir kişiyi tehdit etti. O da Vladimir Putin'di. Koch ailesinin Rusya ile çok önemli adımlarını engelleyen kişi olarak Putin görülüyordu. Aslında Putin, Koch ailesiyle birkaç kez temas kurmaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Koch'lara ulaşamadı. Charles Koch da Putin'in gizli Çin ajandasını öğrendikten sonra Amerikan derin devleti Moskova'yı hedef yaptı. Eğer Putin Çin konusunda geri adım atsaydı Rusya hedef olmazdı. Mike Pompeo da, Steve Bannon da, Gina Haspel ve Jim Mattis de, Robert Mueller da Charles Koch'un her kararını sorgulamadan uygularlar. Hat budur ama şunu da bilmek gerekir. Charles Koch ve ailesi hiçbir zaman kişisel karar almaz. Kişisel işleri asla derin devletin işleriyle yan yana gelmez. Cumhuriyetçiler içinde yaşanan çekişmeyi bitiren kişi olarak Charles Koch bilinir. Bu bile Koch ailesinin gerçek gücünün anlaşılması için yeterlidir. Çünkü Cumhuriyetçiler demokratlara göre hep bir çekişme içinde olmuştur. Ancak Charles Koch'un tek güç Amerika sözüyle yeni bir döneme girildi. Bu dönemin de başarılı şekilde yoluna devam etmesi için Çin'in kontrol edilebilir hale getirilmesi gerekiyordu. Savaşta, mücadelede, suikastlarda, finansal operasyonlarda hepsi bunun içindi. Koronavirüsle bu ihtimal arttı. Sadece koronavirüsle sonuç almak kolay değil. Bunu da en iyi bilen Koch ailesiydi. Jeffrey Bezos çok zengin, güçlü ve akıllı ama Charles Koch'un sözünden çıkmaz. Larry Ellison bile dönem dönem bazı gerçekleri kabul etmese de Charles Koch'un kararlarını uygulardı. Oracle'ın sahibi de olsanız durum değişmiyordu. Bu birçok zengin için geçerlidir. A B D'de zengin olmak için seçilmek gerekir. Ancak zengin kalmak için bağlılık gerekir. yirmi yıl önceki Forbes zenginler ailesine bakarsanız bağlılıkları olmayanların nasıl yok olduğunu görürsünüz. Ve bu sistem şimdi Çin ile büyük savaş içinde. Türkiye dahil dünyada olup biteni anlamak için bakılması gereken ilk adresi yazdım. Görev bu hattan dağıtılıyor. Kimi istihbarat başkanı, kimi iş adamı, kimi yazılım devi, kimi başkan oluyor. Ama bu hattın dışında kimse kalamıyor. Böyle bakın, içeriye de dışarıya da detayları daha iyi anlarsınız. Kavgayı da. Ergün Diler, Takvim.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. İzlemek bedava kullanıcı adıyla ulaşabilir, soru ve önerilerde de bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.